Çok fazla köşe var ya. Öbür taraftan daha fazla. Böyle bu odadan mı çok?
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Sağ olun efendim.
Selahattin Bey kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
Metin Bey kolay gelsin.
Teşekkür ederim abi.
Alçıya mı başladınız hayırlısıyla?
Alçıya başladık hayırlısıyla.
Kolay gelsin. Batuhan Bey. Ne yapıyorsunuz burada şu an?
Doğalgaz çekiyorum.
Ha, kolay gelsin. Ustam kolay gelsin.
Sağ ol abi. Allah razı olsun.
Ustam seramikçimiz.
Başladı işe.
Hayırlısıyla. Ustam yapar bu işi. Hacı abi kolay gelsin.
Sağ olun, Allah razı olsun. Sağ olasın.
Bahçe seramiği şu an yapılıyor. Kolay gelsin. Saadettin abi kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Saadettin abi ne yapıyorsun?
İyiyim abi. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Seramik mi yapacaksınız? Evet. Hacı abim yine döktürdün be. Maşallah.